Herkese merhaba arkadaşlar. Yeşiltepe'deyiz yine. Yeşiltepe'de çok güzel bir arsa tanıtmaya geldik. Köşe konumlu bir arsa. Fiyatımız nedir? Fiyatımız 3 milyon 900 bin Türk lirası arkadaşlar. Niye 3 milyon 900 bin Türk lirası? Şu anda Yeşiltepe'de zaten fiyatları biliyorsunuz. Fiyatlar 4,5'un üzerinde ve 5 isteyen var, 6 isteyen var, 7 bile isteyenler var. Akbük'te bu büyüklükte, Didim'de bu büyüklükte bir arsa fiyatları ne kadar şu anda biliyor musunuz? 15 milyon üzerinde. Bak 700 metrekare arsa şu anda Akbük'te pazarlıyorum. Sahibinin istediği rakam 10 milyon, bir de en uzak köşede, en uzakta. 15 o imarlı, burası 20 imarlı. 20 imarlı ne yapabilirsiniz? Sadece taban oturumu 140 metredir. Taban oturumu 140 metre. Havuzunuzda özel yapabilirsiniz. Ayrı yatak odası giriş katta yapabilirsiniz. Mutfağınızı ayrı yapabilirsiniz. Salonunuzu ayrı yapabilirsiniz. Üst katta da devasa 3 tane veya da 4 tane her biri ebeveyn banyolu oda inşa edebiliyorsunuz. Fiyatları biliyorsunuz zaten 5 milyon civarı falan bir maliyet var şu anda. Bugünün rakamlarını söylüyorum. 5 milyon gibi bir maliyet var. O yüzden en çok burası tercih ediliyor. Denize mi gitmek istiyorsunuz? Arabana bin. 5 dakikada denizdesiniz. Akbük'te de olsanız, Didim'de de olsanız illaki araba binip denize gideceksiniz, alışverişe gideceksiniz. Ama böyle büyüklükte, böyle geniş, ferah bir arsa içerisinde villanız olmasını istemez misiniz? Kesinlikle istersiniz. Ben istiyorum. Abi sen istiyor musun? Kesinlikle abi de istiyor. Hepimiz istiyoruz. Çünkü geniş, ferah bir bahçeye sahip olacaksınız. Geniş, ferah bir havuza sahip olacaksınız. Ferah bir odalara sahip olacaksınız. 4 tane yatak odası, hepsi de ebeveyn banyolu. Bunu kim istemez ki? Değil mi? Bahçenizde istediğiniz ağacı, istediğiniz meyve ağacını, işte kimisi işte domatesini, biberini eken var. Yan tarafımıza bak, komşu o şekilde yapmış. Şöyle bakalım, bak ne güzel yapmış bak. O yüzden burası çok güzel. Hani ısrarla diyoruz ki yatırımınızı yapacaksınız, bu bölgeye yapın. Yapın, villanızı da tasarlayın. Şu karşıdaki villayı görüyor musun? Ne kadar güzel yapmış değil mi? Onun maliyeti ne kadar? Maliyeti 5 milyon TL arkadaşlar. Buradan hazır bir villa almak isterseniz 15 milyon TL. Tercih sizin. Arada 5 milyon kârdasınız. 5 milyon TL kâra gidiyorsunuz arkadaşlar. Bizim böyle bir hizmetimiz de var. Teknik hizmetimiz de var. Mimarımız bizden, mühendisimiz bizden, inşaatı da kendimiz de yapıyoruz. O desteği de verebiliyoruz. İsterseniz bize verin, biz yapalım. İsterseniz müteahhitlik desteğini verelim size arkadaşlar. Kesinlikle fırsat arsaları kaçırmayın. Fiyatları yükselmeden kesinlikle arsanızı alın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mutlaka mutlaka telefonla arayın arkadaşlar. WhatsApp numaralarımız var, bilgilerimiz var orada. Mutlaka arayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.